Efendim şimdi de ağız ve diş sağlığı konuşacağız. Özellikle diş kaplamalarının çeşitlerini ve zirkonyumu konuşacağız. Diş hekimi Erdinç Kılıç hocam konuğum. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. Ben de iyiyim. Bugün diş kaplamalarının çeşitlerini konuşacağız. Sonra da birazcık zirkonyuma değineceğiz. Nedir hocam? Diş kaplamaları kaç çeşittir?
Kabaca diş kaplamalarını estetik olanlar ve estetik olmayanlar diye ayırabiliriz. Estetik olanlar ışığı geçirgenliği bakımından daha transparan olanlardır. Bunlar zirkonyum, lamineler, empres, full empresler olabilir. Daha az estetik olanlar ise metal destekli porselenlerdir.
Peki hocam mesela önce isterseniz zirkonyumu konuşalım. Sonra zirkonyumun diğerlerine göre avantajları var mı? Varsa dezavantajları neler? Onları da konuşalım.
Tamam. Önce zirkonyumu anlatayım. Zirkonyum bir elementtir. Aslında metal kökenli bir elementtir. Zirkonyum doğada grimsi beyaz renkte bulunur. Grimsi beyaz rengin tonları şeklinde bulunur. Zirkonyum kendi doğası gereği transparandır. Bu da zaten yapılan porselen haricindeki zirkonyum yapılı, altyapılı köprülere doğal bir görüntü verir. Özellikle doğal görüntüsü, transparanlığı estetik açıdan başarı sağladığı için daha ön plandadır. Diş hekimliğinde özellikle kullanım alanları diş eksikliği olan bölgelerde implant yapılamadığı durumlarda kullanılabildiği gibi ön bölgede de güvenle kullanılabilir.
Mesela hocam biraz önce dediniz ki zirkonyum köprülerde kullanılıyor. İsterseniz bir görselimizde gösterelim mi?
Evet.
Nasıl bir sistemle kullanıyorsunuz onu? Çünkü bildiğim kadarıyla laminelerde bir köprü yapılamıyor değil mi hocam? Zirkonyumda yapılabiliyor anladığım kadarıyla.
Şimdi şöyle, diş eksiği olan bölgelerde zirkonyum güvenle kullanılabiliyor. Laminelerde bu tercih edilmez çünkü daha çok ön bölgede kullanılır. Laminenin fiziksel direnci düşüktür zirkonyuma göre.
Şimdi çenelerin en fazla basınç alan bölgeleri arka bölgeler. Neredeyse önde bir dişe düşen basınca göre arka bölgelerde neredeyse 3 misli basınç gelir.
Hı hı.
Bu bölgedeki kullanılan kaplama malzemelerinin mutlaka çok kuvvetli olması gerekir.
Onu hocam biraz daha yukarıda tutarak da gösterelim mi isterseniz, hem kameramız da çeker.
Lamineler, tamam.
Arka bölgelerde özellikle zirkonyum tavsiye ediyorsunuz değil mi?
Tabii. Lamineler ön bölge için tamam yeterli ama arka bölge için tercih edilmez çünkü yüksek basınç aldığı için.
Hı hı. Hı hı.
Zirkonyum ise fiziksel direnci mekaniksel olarak da çok fazla özelliği olduğu için arka bölgede rahatlıkla kullanılıyor.
Hı hı.
Öyle ki kaplama üzerinde, dişin üzerinde yarım milimetrelik bir mesafe bile olsa zirkonyum için o bölgede bile kendi varlığını sürdürebilir.
Hı hı. Hissettirebiliyor. Hı hı.
Diş eksikliği olan bölgelerde mesela şurada dişimiz yok.
Hı hı.
Burada zirkonyum güvenle yapılır yine ama lamine yapılamaz mesela.
Hı hı.
Çünkü gövde olduğu zaman, yani diş eksiği olduğu zaman biraz daha fazla basınç düşecektir öndeki ve arkadaki dişe. Öyle olduğu zaman da laminenin fiziksel özellikleri bunu taşımaya yeterli değildir.
Hı hı.
Ama metal destekli porselenler de yeterlidir.
Hı hı.
Zirkonyum da yeterlidir.
O zaman zirkonyum fiziksel olarak kuvvetli bir madde.
Çok kuvvetlidir.
Hı hı.
Metale çok yakındır. Yani metal altyapılı porselenler dediğimiz sınıflandırmadaki metale çok yakındır.
Hı hı.
Zaten kendisi aslında bir metaldir. Aslen metaldir ama görünüşü beyaz, transparan olduğu için
Hı hı.
ve direncinin etkisiyle de, fiziksel etkisiyle de daha çok kullanılma alanı vardır. Ama diş hekimliğinde sadece kullanım alanları bu da değildir. Başka kullanım alanları var.
Hı hı.
Mesela şurada gördüğünüz gibi implant yapılmış.
Hı hı.
Bu implantın üzerine metal bir bağlantı parçası konmuş. Bu abutment denir buna. Abutment dediğimiz ara parça, sizin ağızda gördüğümüz kaplama olan nihai dişle alttaki implantın arasındaki ara parçadır.
Hı hı.
Bunlar da abutmentlar, burada da abutmentlar yine zirkonyum yapılı yapılabiliyor. Bu daha da estetik bir görüntü veriyor implant üstü protezlere.
Hı hı.
Mesela bu böyle de kullanılabilir. Post core yani veya dişlerin yeterli büyüklüğü, yüksekliği olmayan dişlerin üzerine de kullanılabiliyor.
Kullanılabilir.
Zirkonyum tabii bir sürü kullanım alanı var.
Yükseltmek için. Hı hı.
Ortodontide braket yapımında kullanılabiliyor mesela. Ve şöyle bir özelliği daha var. Mesela gerçek dişlerimiz fazla basınç aldığı zaman veya yan hareketlerde, erken temasta vesaire bir aşınması vardır.
Hı hı.
Kendi dişlerimiz aşınır bir miktar. Porselenlerde Aşınma gibi bir şey az olur. Genelde karşıdaki dişi aşındırır. Yani şöyle göstereyim şunu da. Şu karşı karşıya gelen dişler
Hı hı.
bir tarafı porselen olduğu zaman alttaki dişi aşındırır. Yüksek olduğu zaman da hafiften.
Hı hı.
Ama zirkonyum olduğu zaman zirkonyumun kendisi de aşınır bir miktar. Kendinin
Normal dişi taklit mi ediyor hocam?
tabii normal kendinin aşınabilme seviyesi, derecesi normal dişinkine çok yakın, doğalınkine.
Kendi dişimiz. Hı hı.
Bu da sonuçta estetik bir görüntü veriyor. Bir de mekanik olarak da daha rahat kullanılabilir hale geliyor bir zaman sonra.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bir artı zirkonyum için.
Zirkonyum açısından.
Tabii.
Peki şimdi hep biz laminelerle karşılaştırıyoruz ya hocam aslında. Yani lamineleri biz hep daha doğal dişte daha biriyle karşılaştığımız zaman anlamaz kimse diye düşünüyoruz.
Evet.
Zirkonyumda yine estetik açıdan değerlendirecek olursak hocam lamineler gibi doğal mıdır ya da laminelere göre avantajları var mıdır?
Şimdi lamineler daha transparandır.
Hı hı.
Daha ışığı iyi yansıttığı için zirkonyuma göre bir adım daha öndedir estetik bakımından. Onun dışında empress, full empressler var. Onlar da yine
Hı hı.
zirkonyuma göre bir adım daha öndedir.
Hı hı.
Estetik bakımdan öyle. Ama sonuçta zirkonyumlar da transparandır. Onlar da estetiktir. Ama fiziksel olarak baktığımız zaman fiziksel dirençte aralarında çok fark vardır. Yani fiziksel olarak zirkonyum çok önde. Lamine için söyleyebileceğimiz tabii dişin sadece ön kısmı ve yan hafif kısımları kesilir. Ama zirkonyumda her yeri küçültülür dişin.
He.
Dişin her tarafı küçültülür, yapılır.
Hı hı.
Buna söyleyeceğim lamine ile ikisinin arasındaki farklar bunlar diyebiliriz.
Farklar bu şekilde.
Ama mesela zirkonyumun alttaki dişin rengini de yansıtmama özelliği var, maskeleme özelliği.
Hı hı.
Mesela diyelim ki şu dişimiz rengi çok koyu oldu herhangi bir sebeple.
Hı hı.
Yani dolgudan dolayı veya lekelenmiş zamanla.
Hı hı.
Bunun üzerine yaptığımız kaplama hem transparan olsun hem ışığı az geçirsin ama alttaki dişin rengi de yukarıya yansımasın İstiyorsak yine kullanmamız gereken şey zirkonyumdur.
Hı hı.
Alttaki dişin kötü rengini de bastırır. Laminelerde bu biraz daha azdır. Mesela metal destekler tamamen kapatır ama kendisi estetik değildir.
Yine aslında bir geçirgenliği var anladığım kadarıyla.
Var. İkisinin de geçirgenliği var.
Hı hı.
Lamineye göre daha az geçirgenliği var ama gayet transparan, gayet doğal ve parlak yüzeyli.
Hı hı. Laminelerde hocam kendi dişimizin rengini taklit edebiliyoruz ya hani, zirkonyumda da taklit edilebilir mi renk açısından?
Tabii. Şimdi doğada bulunduğu zaman bulunuş şekliyle zaten zirkonyum grimsi beyaz olduğunu söylemiştim. Bu birkaç tonda.
Hı hı. Evet hocam. Hı hı.
Yani Grimsi beyazın da tonları şeklinde doğada bulunuyor. Şimdi kendi doğal rengi zaten dişe çok yakın. Ama bunun üzerine tekrar porselen uygulamaları yapılarak istediğimiz gibi renkleri ayarlanabiliyor.
Ayarlanabiliyor.
Yine tonları var dediğim gibi.
Hı hı.
Tonları seçiliyor. Şimdi zirkonyum şu şekilde uygulanıyor. Bir, altyapısı zirkonyum, üzerine porselen konabildiği gibi
Hı hı.
sadece tek parça zirkonyum da yapılabiliyor. İkisinin kendine göre avantajı dezavantajları var. Onlar biraz daha ayrıntılı konular. Ondan bahsetmem merak eden çok olmayacaktır tahmin ediyorum. Ama yani istediğimiz renk tonunu buna göre ayarlayabiliyoruz.
Renk tonu ayarlanabiliyor. Tıpkı laminelerdeki gibi dişi taklit edebiliyor.
Laminelerdeki gibi. Tabii tabii.
Peki hocam özel bir bakım gerekiyor mu zirkonyumlarda yapıldıktan sonra?
Özel bir bakım gerekmiyor. Şöyle, dişlerimize nasıl bakıyorsak normal fırçalama şeklinde, düzenli fırçalamayla.
Hı hı.
Onun dışında kaplamaların etrafına diş ipi kullanarak, gövde altlarına özel diş ipi kullanarak yine. Bir de düzenli zaten söylediğimiz 6 ayda bir diş hekimi kontrolünü yaptırarak.
Rutin muayene çok önemli.
Tabii bunlar zaten önemli.
Peki hocam metal destekli porselenlerle karşılaştırdığımız zaman zirkonyumu arada ne gibi bir fark var?
Metal destekli porselenlerde görüntü mattır.
Hı hı.
İstenildiği kadar özenerek yapılan bir iş olsun, daha mat bir görüntü vardır. Ama zirkonyumun kendisi parlaktır. Metal destekli porselenlerde transparanlık yoktur.
Hı hı.
Altında metal olduğu için, ama zirkonyum ışığı iyi geçirdiği için transparandır ve estetiktir. Yıllar sonra zamanla diş etleri çekildiği zaman diş etleriyle porselenin birleştiği noktada bir estetik bozukluk ortaya çıkar. Siyah çizgi gibi görebilirsiniz ilerleyen yıllarda.
Hı hı.
Ama zirkonyumda böyle bir estetik bozukluk yoktur. Bu arada metale alerjisi olan bazı kişiler oluyor. Onlar yine metal destekli porselen yaptıramazlar. Ama zirkonyum yaptırabilirler.
Hı hı.
Zirkonyum temas ettiği diş etinde herhangi bir bozulmaya, çekilmeye, diş eti hastalığına yol açmaz. Diş etlerinin, hatta diş eti hastalıklarına meyilli ağızlarda bile güvenle uygulanabilir.
Hı hı. Zirkonyumu konuştuk, avantajlarını konuştuk. Hocam özellikle porselen kaplamalarla ve laminelerle karşılaştırdı. Çok güzel bilgiler verdiniz hocam. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.